Kamuoyuna Esenyurt Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Özer'in hukuki bir gerekçe olmaksızın tutuklanması, ülkemizde demokrasinin, halk iradesinin ve hukuk düzeninin iktidar eliyle bir kez daha çiğnenmesi anlamına gelmektedir. Esenyurtluların oyuyla seçilen belediye başkanımızı hedef alarak halkın iradesini yok sayan, bu kararı ve siyasi iktidarın yargıyı istediği gibi kullanarak kendi çıkarlarına göre hukuk dışı süreçler işletmesini asla kabul etmiyoruz. Halkın iradesini çiğneyen siyasi iktidara bir kez daha sesleniyoruz. Bu ülkenin seçilmişlerine karşı yürüttüğünüz hukuk dışı operasyonlar vatandaşlarımızın cumhuriyete ve demokrasiye olan bağlılığına gölge düşüremeyecektir. Bu, bu hukuksuzluk sona erene kadar halk iradesini korumak için meydanlarda, yargı önünde ve tüm demokratik platformlarda, platformlarda sesimizi büyüteceğiz. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Teşekkür ederim.